Kumaşı çok narin. Hassas. Hemen çeviriyorsun, kırışıyor. Oldu. Bak. Şuraya doğru basalım birazcık.
Baksana anne, yarım saattir böyle konuşa konuşa ütü yapıyor. Bir şey de diyemedim.
Ah ah ah. Kartal Bey'in eşyaları mı bunlar?
Evet. Ne yapsak?
Esra, kızım ne yapıyorsun sen?
Kartal'ın kıyafetlerini ütülüyorum Fatma abla.
Ay iyi olmamış mı? Ben onları hep ütüleyip asmıştım. Ama beğenmediysen ikimiz yeniden yapalım.
Ay yok ya, kocamın kıyafetleri yani ne olacak, elime mi yapışır?
Zahmet olmasın dedim yavrum sana. Sen otur dinlen, biz hallederiz.
Ay hayır, ben seviyorum zaten ütü yapmayı. Kırışıklıklar gidiyor ya. Çok hoşuma gidiyor bak. Dümdüz oldu, gördün mü? Oh, mis gibi kokuyor.
Çok güzel olmuş Esra Hanım ama verin artık ben halledeyim, tamam mı?
Ya lütfen ya. Lütfen. Ben yapacağım. Gelecek şimdi Kartal. Hazır görsün. Buruştu zaten yine. Hassas bir kumaşı var bunun. Nasıl da seçti bunu ya. Roma'da. Rengini bulana kadar müze kapandı. Koştur koştur sonra müzeye bir baktık kapı duvar. Deli kocam benim ya.
Yok yok sen dinlen. Kalırım ben hastanede. Ha düne göre daha iyi. İyi iyi yanındayım ben, merak etme. Tamam konuşuruz.
Ha, Mert bir bakar mısın? Esra Hanım iyi değil de salonda.
Esra kızım sabahtan beri çok yoruldun. Bari bırak bunu ben ütüleyeyim.
Ya tamam Fatma abla. Yorulmadım ben, karışma sen. Çok yakışıyor Kartal'a. Esmer ya. Mavi çok güzel oluyor, açıyor onu. Bunu giysin.
Abla ne yapıyorsun?
Ütü.
Tamam. Ütü faslı bitti.
Ay Mert ne yapıyorsun? Takar mısın şunu? Tak şunu!
Abla bak. Bunu yüz defa konuştuk tamam mı? Kartal gitti artık. Bir daha da gelmeyecek. Tamam?
Ne saçmalıyor bu ya? Gelecek tabii ki.
Abla gelmeyecek.
Kapa çeneni.
Abla.
Ya bırak beni!
Abla!
Ya bırak!
Lan geldiğin hale bir bak! En çok da zararı sana verdi. Görmüyor musun? Yazık değil mi sana?
Kartal beni seviyor, tamam mı? Bana zarar vermez. Ya bırak! Rahat bırak beni!
Yeter!
Gel yavrum, gel bir tanem. Şöyle otur. Çok yoruldun sen. Sabahtan beri harap ettin kendini yavrum.
Hayır anlamadım ki niye o kadar sinirlendi bana.
Sen Mert'i düşünme şimdi. Hadi sen dinlen.
Fatma abla.
Efendim?
Ya acaba Mert'le bir konuşsam mı? Bir doktora falan mı görünse? Baksana her şeye sinirleniyor, ortalığı yakıp yıktı, ütü masasını falan kırdı ya. Nasıl zapt edeceğiz biz bu çocuğu?
Mert şimdi hani babana falan üzülüyor ya. Ondan öyle davranmıştır yavrum. Sen hadi uyu.
Bana kızıyor ama ben ne yapacağımı şaşırdım gerçekten.
Bir tanem. Siz kardeşsiniz ya. Kardeşler arasında böyle şeyler olur. Küsersiniz sonra barışırsınız. Hadi sen yat uyu ne olur.
Yok uyumayayım şimdi. Kartal gelirse beni göremezse üzülür.
Kartal gelirse ben seni uyandırırım.
Söz mü?
Söz.
Gelir gelmez uyandıracaksın ama bak yemin et.
Yemin ederim Kartal gelir gelmez seni uyandırırım. Hadi yat bir tane. Dinlen, güzel güzel uyu. Hadi benim kara kuzum. Hadi bir tane.
Ah.
Ah.
Ay kolum çok ağrımış Fatma abla.
Ay canımın içi uyuyunca geçecek. Tamam mı? Allah'ım sen bu kıza yardım et. Aklına fikrine mukayyet ol ya Rabbi.
Mert, bir şey ister misin? Su falan ya da başka bir şey.
Dayanamıyorum artık Elif ya.
Böyle sırtımda sanki kocaman bir taş varmış gibi. Bin yaşında gibi hissediyorum kendimi. Kıpırdayamıyorum, bağıramıyorum. İşin içinden çıkamıyorum. İstediğim gibi isyan bile edemiyorum.
Biliyorum ama hepsi geçecek, öyle düşün.
Ne geçecek Elif? Hangi biri geçecek? Her gün başka bir felaket yaşıyoruz. Hani bak babam orada öyle yatıyor. Ablamın durumu zaten belli. Bir de o herif. Çıkamıyorum işin içinden, bilmiyorum.
Hepsinin farkındayım. Ama şu anda diğerlerinin sana ihtiyacı var.
Ben düşündüğün kadar güçlü biri değilim.
Öylesin. Yoksa ben senden güç alır mıydım? Benim de kendimi kötü hissettiğim günler oluyor. Sanki derin bir kuyuya düşmüşüm gibi. Özellikle babamı düşündüğümde. Ya da annemin yalnızlığını. Hayatta kalmak için nasıl çabaladığını ve benim ona hiçbir şekilde yardım edemeyişimi. İşte böyle günlerde beni o kuyudan kim çekip çıkarıyor biliyor musun? Sen.
Ya bırak Elif Allah aşkına ya.
Öyle ama doğruyu söylüyorum. Sen kendini, gücünün farkında değilsin. Bu olan bitenin de üstesinden geleceksin eminim. Mert, ben her zaman senin yanında olacağım. Sen istesen de istemesen de o elini tutacağım.
İyi ki varsın sen. Abla. Seni merak ettim de.
Ay, iyiyim ben, endişelenme.
Emin misin?
Ya iyiyim. Üstüm başımı bir değiştireyim daha iyi olacağım.
İnanayım mı?
Ya tamam gel git akıllıyım, kabul. Ama gerçekten iyiyim şu anda. Üzdüm mü ben seni?
Özür dilerim.
Gel buraya. Kardeşler böyle günler içindir. Takma kafanı. Benim şimdi hastaneye gitmem lazım.
Ben de geleyim.
Yok, gelmene gerek yok. Biz bekliyoruz zaten. Sen dinlen. Bir şeye ihtiyacın olursa da Fatma ablayı çağırırsın, tamam mı?
Tamam.
Korkma, babam da düzelecek. Sapasağlam sokacağız bu eve. Tamam? Dikkat et kendine.
Sen de.